Bugünkü bayram Büyük Millet Meclisi'nin hem açılış gününü hatırlatıyor ve hem de Atatürk'ün Cumhuriyeti gençliğe emanet ettiğini de hatırlatıyor.
23 Nisan meclisin açılışı hakkında bize ne söyleyebilirsiniz?
Meclis fesholunca düşmanlar hep memleketimizi bölüştülerdi. Fransız şeye geldiydi, Gaziantep'e, Maraş'a geldiydi. Ondan sonra Atatürk meydana çıktı. Atatürk Cumhuriyeti kurdu.
Biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisimizin kuruluşunun 100. yıl dönümü. 23 Nisan 1920'de bu çok önemli kutsal çatı diye neredeyse adlandırabileceğimiz milli irademizin tecelli ettiği çok önemli bir mekanın kuruluş yıl dönümü. Tabii bu 100. yıla da tekabül ediyor biliyorsunuz bu sene. Çok önemli bir tarihtir bu. 50 gibi, 100 gibi. 100 daha da önemli bence. Onun şanına yakışır şekilde bunu kutlamamız gerekiyordu. Zaten bizim bir bayramımızdır biliyorsunuz 23 Nisan günleri. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. O açıdan da bizim için çok önemli. Fakat bildiğiniz gibi bu koronavirüsün getirdiği zorluklar var. Bunlardan birisi de işte bu bir arada olmamızı gerektiren, coşkulu olmamızı gerektiren etkinlikleri ertelememiz zorunlu hale geldi. O sebepten tam istediğimiz şekilde, çok çok kuvvetli bir şekilde maalesef diyorum kutlayamayacağız. Çünkü bu çok önemli bir tarihtir bizim için. 23 Nisan gerçekten çok önemli bir tarih. Bizim biliyorsunuz istiklal mücadelemizin yürütüldüğü bir dönem var. Ve bu istiklal mücadelesi tarihteki yerini tamamlayan, belirli zorluklardan dolayı ömrünü sürdürme imkanı bulunmayan Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde biliyorsunuz çok büyük sıkıntılar yaşandı. Bu itilaf devletleri dediğimiz Fransa, İtalya, İngiltere gibi ülkeler, Yunanistan gibi, işte doğu tarafında Gürcistan, Ermenistan gibi ülkeler ta 1815'ten beri, Viyana Konferansı'ndan beri kafaya koymuş oldukları Anadolu'dan, bu güzel topraklardan, bu coğrafyalardan Türk izini silmek, buralardan bizi yok etmek mücadelelerinin artık sonuna geldiği ve bunu başarıyoruz, başarmak üzereyiz dedikleri bir döneme tekabül ediyor o yıllar biliyorsunuz. Yani çok önemli bir ulusun, bir milletin var olma, neredeyse veya tarihten silinmesi kadar önemli bir dönem. İşte böyle bir dönemde Mustafa Kemal Atatürk biliyorsunuz büyük önderimiz. Bunun böyle kolay olmayacağını, halkın bunu kabul etmeyeceğini, hayatı boyunca, daha doğrusu tarihi boyunca özgürlüğünden, istiklalinden asla ödün vermeyen Türk milletinin böyle bir boyunduruğa asla gelemeyeceğini, bunu kabul edemeyeceğini bildiği için biliyorsunuz bir hareket başladı. İstanbul hükümetinin, hükümetlerinin veya işte o zamanki padişahlık yönetiminin bunu çözecek bir kudrette kalmamıştı. Her ne kadar onlar da iyi niyetli olup devleti devam ettirmek isteseler de maalesef yeni bir hareket gerekiyordu. Yeni bir dinamizm, yeni bir başlangıç, yeni bir mücadele, yokluklar içerisinde hem de öyle bir zorunluluk vardı. Bunun sonucunda da biliyorsunuz 9. Ordu Müfettişi unvanıyla Gazi Mustafa Kemal Atatürk o zaman Samsun'a çıktı. 16'sında çıkıp 19'unda vardılar. Yanında da 10-15 tane arkadaşıyla beraber Samsun'a çıkıp bu mücadelenin ilk adımlarını attılar. Tabii milli mücadeleyi başlatmak üzere buraya geldiklerini ifade etmediler. Oradaki bazı asayişsizlikleri düzeltmek amacıyla geldiklerini söylemekle beraber çok kısa bir süre içerisinde bu çalışmaların tabii seyri belli oldu veya niyeti belli oldu. Orada kısa bir süre kaldıktan sonra Havza'ya geçti biliyorsunuz. Daha güvenli bir yerde konuşlanmak üzere. Orada tabii arkadaşlarıyla, komutanlarla, vatansever kişilerle çok yakın temas halinde oldu. Ve bunun adını Amasya'ya geçerek 1919'da yine Haziran ayında Amasya'ya geçerek bunun adını koydular. Yani yeni bir devletin yapılanması gerekiyor, yeni bir rejime geçilmesi gerekiyor, milli mücadelenin başlaması gerekiyor, vatanın kurtarılması gerekiyor. İşte bu ordunun, Osmanlı ülkesi biliyorsunuz ordular silahsızlandırılıyordu. Bunların durdurulması gerekiyor, işte kapitülasyonların sonlandırılması gerekiyor. Çünkü acayip bir üzerimize çökme vardı bu devletler tarafından. Onunla ilgili Amasya'da görüşmeler yapıldı. Oradan biliyorsunuz Erzurum'a geçildi. Orada da bir mahalli dense de aslında almış olduğu kararlarla ulusal düzeyde etkileyecek bir ülkenin, bir milletin geleceğini kararlar alındı. Orada da çok ciddi tartışmalar oldu ve neticede de milletin selameti için ne gerekiyorsa ona karar verildi. Oradan Sivas'a gelindi biliyorsunuz. 4 Eylül'de de biliyorsunuz Sivas Kongresi'nin kararları açıklandı. Burada manda konuları tartışıldı. Bunların asla kabul edilemeyeceği, hangi yöntemle bu mücadelenin yürütüleceği gibi ayrıntılar üzerinde çalışmalar yapıldı. <clears throat> Ve netice itibariyle de oraya bağlamak istiyorum zaten. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önemini vurgulama manasında bunları anlatıyorum.
Mustafa Kemal Atatürk ve yanındaki kahramanlar, atalarımız diyelim, bu işin ancak millete dayanarak, milletin iradesi, milletin gücüyle, milletimizin tarihten almış olduğu bağımsızlık ruhuyla, iradesiyle bu işin olabileceğini feraset sahibi liderler olarak gündeme getirdiler. Çünkü Atatürk de bunu baştan beri biliyordu. Bunun neticesinde de bir meclis tabii oluşturulması gerekiyordu. O arada da bazı girişimler var ama fazla detaya girmeyeyim. Netice itibariyle ülkenin her tarafından gelecek, Türkiye'yi temsil eden, milletimizi temsil eden liderlerin, önderlerin toplanıp, vekillerin toplanıp yönümüzü belirlemesi gerekiyordu. Bunun için de Mustafa Kemal Atatürk sancaklara, kolordulara haberler gönderdi. Bölgelerinde sözü geçen, sevilen, bilge diyebileceğimiz kişilerin, vatansever kişilerin Ankara'ya gelmesini istedi ve 23 Nisan 1920'de Hacı Bayram Camii'ndeki Cuma namazından sonra biliyorsunuz saat 14.45'te Türkiye Büyük Millet Meclisi dualarla açıldı ve görevine başladı. Bu meclisin tabii önemi biraz farklı. Dünyada birçok meclis olabilir ama yönetim tarzlarının bir uzantısı olarak bizim Türkiye Büyük Millet Meclisimizin başka bir özelliği var. Bu bir istiklal mücadelesini yürüttü aynı zamanda. Sadece yasama görevini icra eden veya denetim görevini icra eden bir meclisin yanında büyük bir istiklal mücadelesini bizzat içinde olarak yürüttü. Çünkü bu meclis çok idealist, vatansever, dinamik, çağın gereklerini anlayan veya bu sıkıntılardan, bu badirelerden nasıl kurtulacağımız yönünde çok ciddi çaba sarf eden kişilerden oluşuyorlardı ve bunlar geldikleri bölgelerde de önder konumunda olan insanlardı. Sinop Milletvekili Şerif Bey ilk başkanlığı yaptı. En yaşlı üye olarak o dönemde. Büyük Millet Meclisi'nin ilk başkanlığını sonra biliyorsunuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk seçilmiş meclis başkanı da oldu. Yani bu istiklal mücadelemizin her anında Türkiye Büyük Millet Meclisi işin içinde oldu. Gerek komutanlara güç vererek, gerek onları denetleyerek, gerek bilgi alarak, gerek yeni kararlar alarak, gerek halkı aydınlatarak milletvekillerinin kendileri böyle bir fonksiyon üstlendiler. Hatta daha sonraki anlaşmalarda rol aldılar. Biliyorsunuz Lozan'da olsun, işte Mudanya mütarekeleri olsun. Buralarda meclisi temsilen kişiler bulundu. İşte İsmet Paşa bulundu veya diğerleri görev verilmesine göre.
Onun için bu mücadelenin her yerinde olan, yani savaş kazanan bir meclisten bahsediyoruz. Anayasayı yaptılar biliyorsunuz o dönemde yine. Yerine göre çok çetin tartışmalar yaşandı orada. Memleketin selameti için, milletimizin, devletimizin, kurulacak devletimizin selameti daha güzel olması için herkes demokratik şekilde fikirlerini ileri sürdüler. Çok ciddi tartışmalar da yaşandı. Ama doğru yol bulunup doğru kararlar verilerek, isabetli kararlar verilerek arkasında da büyük bir iradeyle durulup Allah'a şükürler olsun ki milli mücadeleyi kazandık. Arkasından da biliyorsunuz Lozan Antlaşması'ndan sonra da 29 Ekim 1923'te de Cumhuriyetimizi ilan ettik. Modern, güçlü, çağdaş. İşte bugün görüyorsunuz tıp alanında bizden yardım bekliyorlar. Hem doktorluk manasında, ilim irfan manasında hem malzeme manasında. Örnek olduğu için gündemle ilgili söylüyorum. Böyle bir devletin temelleri de o zaman atılmış oldu. Onun için Türkiye Büyük Millet Meclisi gerçekten bizim en önemli kurumumuzdur. Orada çünkü temsil özelliği vardır. Egemenliğimizin timsalidir orası. Halkın kayıtsız şartsız egemenliğinin tecelli ettiği mekandır. Aynı şekilde ülkemizin, devletimizin yerine göre de gruplarımızın, insanlarımızın ihtiyaçları doğrultusunda yasa çıkaran, herkesi bağlayıcı olan kanunların yapıldığı bir mekandır. Aynı şekilde idarenin, gerekirse yerine göre bürokratların kanunlara göre, anayasaya göre ve halkın menfaatlerine hareket edip etmediklerini denetleyen bir kurumdur. Yani bizim ülkemizde nefes aldığımız bütün alanlarda, bütün sektörlerde etkinliği olan, yani hayatımızı düzenliyor, vergi koyuyor, kanunları çıkarıyor, yargılama usullerini belirliyor. Netice itibariyle her şey bizim 83 milyon insanımızı temsil eden bu milletvekilleri eliyle gerçekleşiyor. Onun için çok önemli bir kuruluştur. Bizim bütün ilişkilerimizi belirleyen, kanunların da ona tabi olduğu, ona uygun aykırı olamayacağı biliyorsunuz 4 tane anayasayı yapmıştır bizim Büyük Millet Meclislerimiz, Türkiye Büyük Millet Meclislerimiz. Onun için bugün bunun 100. yılını idrak etmek çok önemli ve heyecan verici bir duygu. Yine büyük liderliğin bir vasfı olmak üzere geleceği çok iyi gören Gazi Mustafa Kemal Atatürk biliyorsunuz bu bayramı çocuklara hediye etti daha sonra. Çünkü ülkemizin, devletimizin ve bununla beraber de tabii ki milletimizin yükselmesinin bu gençlerin omuzunda olacağını çok iyi biliyordu. Bizden başka da biliyorsunuz hiçbir ülkede çocuk bayramı diye bir resmi bayram yok. Bu da işte bir ileri görüşlülüğün derecesini bize gösteriyor. Çocuklarımıza ne kadar önem vermemiz gerektiğini, üzerlerine ne kadar titrememiz gerektiğini, onları eğitimin ilk başladığı, hatta aileden itibaren ne kadar Geçmişteki bağlarını koparmadan fakat çağın gerisinde de asla hiçbir zaman kalmayacak, teknolojiyi yakından izleyecek şekilde yetiştirmemizin ne kadar önemli olduğunun bir göstergesidir bu Çocuk Bayramı. Biliyorsunuz yıllardır da TRT'nin öncülüğünde dünyanın her tarafından çocuklar geliyordu ve bunlar bir bağ oluşturuyorlardı. Hayatları boyunca unutamayacağı bir hafta geçiriyordu. Burada arkadaş ediniyorlardı, aileleriyle tanışıyorlar ve bu yıllarca da devam ediyor. Hatta ilerleyen senelerde de bu ülkelerin ilişkilerini bile olumlu etkileyecek düzeye geliyordu. Böyle de bir güzelliği var. Onun için biz bu 100. yılı şanına yakışır şekilde kutlayamamanın bir üzüntüsü içerisindeyiz, burukluğu içerisindeyiz. Ondan sonra bu EBA üzerinden yine Milli Eğitim Bakanlığımızın çocuklarımız için hazırladığı güzel bir program var. Marşımız çalınacak, 100. yıl marşı bütün okullarımızın mikrofonlarından bir görevli kontrolünde. Aynı şekilde de akşam tabii bayraklarla süsleyeceğiz. Buradan da çağrı yapıyorum halkımıza. Zaten çok duyarlılar Konya halkımız bu konuda. Her tarafı, evlerimizi, işyerlerimizi bayraklarla donatalım hiç olmazsa. Akşam 21'de de yine aynı şekilde okullarımızdan İstiklal Marşımız bir görevli şeyinde mikrofonlardan okunacak. Halkımız da evlerinde, balkonlarında veya bulundukları yerlerde inşallah buna eşlik edecekler. Şehit, gazi çocuklarımız var. Onlara ziyaretlerde bulunacaklar. Araçlarımız bayraklarla yine süslenecek, donatılacak. Ve 23 Nisan'da doğan yavrularımızın tespitini yaptık okullarımızdan. Onlara bir yaş günü sürprizi düşünüyoruz. Yaş günü töreni düzenliyoruz, küçük çaplı da olsa. Bu şekilde hiç olmazsa hiç yapmamak değil ama bunu bu kadarıyla sosyal mesafe kurallarını ihlal etmeden, içinde bulunduğumuz bu sıkıntılı günlere zarar vermeden bu heyecanı yaşamak istiyoruz.